Evet arkadaşlar, şimdi Evert Sandbox oynuyoruz. Yanımda kardeşim var. Kardeşim ya, merhaba der misin?
Merhaba.
Heh. Evet, şimdi online'a giriyoruz. Evet, yine girdik. Şimdi buraya tıkladık. Şimdi de giriyoruz. Join olduk. Oğlum biz neden Mars'tayız? Anlayan var mı ya? Kardeşim biraz şey olmuş. Heh, evet arkadaşlar, şimdi geldik. Kardeşim burada. Kanka. Kardeşim ne yapıyorsun? Ama benim fark ettiğim bir şey. Bir kişi Apple kullanıyor. Bir kişi Apple kullanıyor. Çok saçma. Değil mi kardeşim?
Evet ya, ne Apple ya.
Muhammed.
Ne?
Sana bir şey söylesem kızmayacaksın değil mi?
Ne?
Banlanmışsın. Oyuncu kişilerini gir. Banlamışlar seni.
Kim banladı beni?
Kim? Beni de banlamışlar.
O zaman gel ikimiz.
Evet, yine bizi banlamışlar. Şimdi kendi oyunumuzu yapıyoruz. Buradan kontrol, buradan kendimi değiştireyim ben. Tamam. Şimdi buradan basıyoruz. Bu iyi. 4 kişilik. Evet, tamam, 4 kişilik. Evet, mod olacak. Paralı yazalım. Paralı. 31, 31. Ve Game'ye basıyoruz. Yani 1.31 yaz.
<laughs> Burada. 31 31. Tamam. Tamam de. Join ol. Evet. Çok saçma bir şey oldu. 31 31 diye bir tane şifre açtım.
Ha?
Ne o lan? Lan şansıma bak.
Neredesin?
Uçak mı? Oy babayım babayım. Vay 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 vay, uçak almışım. Benim haberim yok.
Ben bir şey alacağım.
Gel abi hadi uçağa binek.
Ya ben bilmiyorum.
Bineceksin.
Tamam ya. Bekle, reklam geliyor.
Ne? Hadi gel gel go.
Bekle, reklam girdi. Tamam geliyorum be. Bu ne lan böyle?
Hadi gel. Bak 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 bak.
Ya tamam geliyorum.
Ho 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 ho.
İnşallah birazdan da kendini yemezsin ha.
Lan gel hadi bak uçak bozulacak lan.
Bu ne?
Sen yolcuya gir. Lan ne oluyor?
Bir şey bastım, bir şey oldu.
Ya Muhammed'e koltuğu yolcu mu vereceğiz ya? Bekle.
Aa bindi.
Osuruk.
Bu ne?
Bekle biraz. Lan bekle.
Hayır, tuşlar bozuk. Dur. Abi beni attılar.
Bassan. Mal mısın oğlum sen? Bin bin uçağa bin gerizekalı.
Tamam benim ben.
Hı, sonunda. Hazır mısın Ahmet? Bindin mi?
Hazırım.
Gerizekalı.
Benim ben.
Niye uçmuyor bu uçak?
Öylesine kapatsam mı ben?
Uçmuyor ki, kendisi uçmuyor.
Tamam ineceğiz değil mi?
Kendisi uçmuyor ama benim sorunum değil ki bu.
İki düğme var. Bir iki düğmeye de baksana.
Yok bu uçak bozuk.
İneyim mi?
İnin. Bu uçak bozuk.
Tamam o zaman ben bir şeyler yapacağım burada.
Lan ne yapıyorsun? Uçağı mı uçuracaksın?
Ben bir şeyler alacağım.
Ne bok alırsan al. Ama bunu karışma.
Bana da karışmayın o zaman.
Ana. Var mı silah savaşı yapalım mı?
Silahım yok benim.
Yok bundan değil. Lan nerede lan bu? Neredesin?
Şu silahı da alalım. Boyamadığını almadım.
Neredesin? Neredesin? He buradasın.
Oo, lan bu.
Aa.
Düğmeye bas.
Gel buraya.
Kaç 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 kaç.
Nerede?
Evet arkadaşlar, eğer bize katılmak istiyorsanız ve kodu 31 31 yazınız.
Nasıl kuş?
31 31.
Aa, benim suyum bitti.
Ne bitmesi oğlum.
Çıkın.
Arkadaşlar her hafta her çarşamba günü Evert Sandbox oynayacağız. Eğer bize katılmak istiyorsanız kodu 31 31 yazmayı unutmayınız. Bu hiç değişmeyecek. Ve bize katılmak istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu gerizekalı da beni vurup vurup duruyor. Niye? Kaç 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 kaç. Seni buldum oğlum. Doktora hiçbir şey.
<laughs>
Kaç. Kaç. Uçağın içine kaç. Kaç.
Abi elmas da. Peki abi benim elmasım oluyor.
Tamam. Oh, sonunda kaçtım.
Şöyle şu taşı alalım.
Şş, arkadaşlar sessiz olun, tamam mı?
Tamam. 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 Şimdi şunu koyalım.
Kardeşim ne yapıyor acaba ya? Ne yaptığı da belli değil.
Şöyle.
Muhammed. Lütfen beni bul sonra. Beni bul, tamam mı?
Ya abim nerede ya?
Biraz beklettim.
Uçağın içinde olamaz çünkü uçağı beğenmedi ya galiba.
Galiba sıçtım galiba.
Acaba uçağı mı mahvetti? Mahvedeceğim. Uçağı mahvedeceğim. Uçağın içinde sana gönderi açacağım. Uçuyor lan bu. Uçuyor, uçuyor, uçuyor. Oğlum ne oluyor? Uçağın içinde mi? Camını kıracağım.
Hayır.
Tamam oldu. Tamam oldu.
Yakalandım.
Neyse ben ev yapacağım kendime.
Araba yapsak daha iyi.
Ya ben araba yapmak istemiyorum.
Bu ne? Bu ne? Kırayım.
Ev.
Kırayım ben bunu. Kırıyorum, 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 kırıyorum.
Düğme alayım.
Ya bırak.
Miyav miyav. Nare kırdın lan sen. Oğlum bak çok kaşınıyorsun he. Ne oluyor lan?
Kıracağım hepsini. Bıktım.
Bakarsın tabii.
Aa, olacağım var.
Evet arkadaşlar, şimdi başka bir kaydettiğimiz yere gidiyoruz.
Bu ne?
Arkadaşlar biz şaka yaptık aslında. Biz burada çok güzel eğleniyoruz. Wow. Yeni bir şey buldum. Ve kardeşimi diye ben o şimdi Huhi ona ışınlandım. Ben TV Man'im. Aha. Gel hadi. Gel benimle.
Nereye gidiyorsun? Evime dönün. Bak bir daha yaparsam.
<laughs>
Ya ben TV Man değilim. Ben TV Man değilim. Ne oluyor lan?
Bilmiyorum ki.
Birisi bizi banlayacak.
Reklam. Muhammed, senin internetin yavaş gidiyor ya. O yüzdendir.
Yo benim
Artık çıkalım mı?
yo ben küsmedim.
Kiminle?
Ya ben burada mutluyum. Bana sen de araba yap. Ben burada mutluyum.
Muhammed artık banlanmışsın.
Niye?
Bakmıyor musun mal?
Ev yapıyorum ben.
Geri getirebiliyor muyuz ya? Evet arkadaşlar, ben çıkıyorum. Arabalar dolu yere gidiyoruz. Evet arkadaşlar, yeni bir sunucu yapıyoruz. O, yine iki gibi 31 31. Ve şimdi başlamadan önce herkesi bekleyeceğiz. Sunucuda herkesi bekliyoruz. Evet, şimdi bekleyelim. Evet, bekliyoruz. Acaba ilk adayımız kim olacak? Bakalım. Hop, bir tane kişi geldi. Arkadaşlar 31 31 yani bizim kodumuz. Bize katılmak isterseniz çarşamba günü beklemeyi unutmayın.
Bilmem ki. Evet, bir bakıyoruz. Bugün ne günlerden anlamıyorum ki.
Aa, araba. Araba var. Arabayı mahvedeceğim ben.
Lan hangi arabayı?
Bu arabayı mahvedeceğim.
Dur bekle lan beni.
Bu ne?
Çalıştırma daha onu.
Bu ne? Bu ne?
Çalıştırma.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Ah! Lan düştüm lan.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Bekle.
Bu ne?
Bekledik tamam mı maymun?
Bu ne? Bu ah, bu ne?
Bana ne oldu? Oha! Bir tane.
Abi orada o neredesin lan?
Geldim.
Ev yapacağım.
Bu ne? Ana kulem! Kule!
Sil.
Nereye siliyorsun oğlum?
Ne yapacağım kendime?
Sil. Tamam yap ileride.
Bak burayı sürme.
Araba çalışmıyor mu ya? Ben kuleye gidiyorum.
Hangisini?
Yukarı baksan iyi olur. Asansörüm var da asansör yukarıda kalmış.
Sen git.
Asansör oraya kadar kalmış. Hemen de çıkıyorum, hemen de çıkıyorum.
Ben de gelirim ha birazdan.
Niye?
Birazdan geleceğim.
Niye?
Ya sıkıldım ben.
Niye?
Uy niyemiş?
Ama bekle beni tamam mı?
Niye?
Asansörü getiriyorum.
Git bana. Çok umurumda sana.
Umurumda tabii. Muhammed asansör geliyor. Asansör geldi Muhammed. Gel hadi Muhammed.
Ya ben evimi yapıyorum.
Yukarıda biraz bir şeyler patlatalım mı?
Ne patlatacağım?
Hadi gel.
Geliyorum.
Asansörü bekletme.
Asansör burada mı?
Evet bu.
Ne garip ya. Böyle bir asansör mü bu?
Evet.
Aa bu düğme ne?
Ne oluyor ya? Daha yapma. Binsene.
Ben bindim.
Evet yukarı çıkıyoruz.
Neye basıyor?
Hadi Muhammed in.
İndim. İndim.
İn.
İndim. Koş koş. Hani nereye?
Hayır. Muhammed asansörü bana getirir misin?
Aa, hangi düğmeye basacağım?
Bir düğmeye bas işte. Beyinsiz. Ulan daha kendim düşeceğim. Hadi.
Nasıl zıplayacağım?
Zıpla. Şoför koltuğuna zıpla. Heh, düğmeye bas. Hadi. Hadi. Tutturabileceğim. Ah kafam gitti.
<laughs> Kafanı kırıyorum.
Kafamı kırdın oğlum sen.
Kafanı kırıyorum.
Ha, bekle o. Ha, şimdi çalıştır o asansörü.
Tamam.
Evet asansöre çıkıyoruz. Ya Ahmet.
Hadi.
Ya şunu yapmayı kes.
Ya ne?
Bekle Ahmet. İniyorum ben. Heh, tamam. Lan nereye gitti lan bu?
Ben yok ile bastım, bu uçmadı.
Bekleyeceğiz. Aa! Hayal şaşırtır hep zaten.
Blok koy oraya, blok acil koy.
Bekle Ahmet. Sakın. Sakın reklama basma.
<laughs>
Hemen düzeltiyorum.
İyi ki reklam girmiş.
İyi ki reklam girmiş. Oğlum düşüyorsun düşüyorsun. Dur ya, hemen yardım edeceğim sana. Bekle. Bekle, sakın bas. Basma sakın. Bak düşündüğüme basma, tamam mı? Bak düşmek istemiyorsan yapma şunu.
Tamam.
Bak düşme. İyiliğin için yapıyorum ben bunu.
Ya sen mal mısın ya?
Bekle bekle. Burada çıkacağım. Lan Muhammed havada asılı kaldı.
Ya bak ekrana atlamamak için.
Sakın reklama atlama bak, çok kötü şeyler olur.
Ne olacak?
Düşeceksin bak, düşeceksin.
Koş o zaman.
Düşmemek istemiyorsan oldu hemen oluyor. Bak biraz daha bekle abicim. Hemen kurtaracak seni abicim.
Uçuyor. <laughs>
Nereye gitti lan bu? Nereye gitti bu çocuk? Oğlum TV Man gibi ışınlandı bu.
Ekrana attım şuraya.
Atlasana ekrana.
Atladım.
Neyse çocuğu yanıma alabiliyorum. Ana çocuk gitmiş.
Ne oldu ya? Şimdi <gasps> yine bir elmas. Uy.
Muhammed banlanmışsın. Ben banlamadım yeminle. Kendim banlanmışsın. Evet, kardeşimin gelmesini bekliyoruz.
Ben gelmeyeceğim.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Part 2'de görüşürüz.